hizmetinin değil, aynı zamanda Türkiye'nin İslam alemi için bir Dışişleri Bakanlığı vazifesini yapmıştır. Son cümlem, ben Osmanlı aşıkıyım Akgündüz. Osmanlı kanunnamelerini ben neşredeceğim dedi. Altı cildini neşreden de odur. Onun için ben hayatı boyunca İslam'dan taviz vermeyen ve Resulullah'ın torunu olmaya layık olan bu zata şunu söyleyip sözümü bitiriyorum. Ey ağabey, Dışişleri Bakanı olduğum Nur Talebesi davası bugün artık elli beş lisana tercüme edilmiş. Geçen bir kardeşimden ifade ettiğim, duyduğuma göre yüz yirmi bir ülkede Risale-i Nur hizmetleri devam ediyor. Ama müsbet hareket ederek, menfi hareket etmeyerek, bulunduğu memlekette manevi asayişi muhafaza ederek, maddi idareye asla müdahale etmeyerek, ki senin de prensibin buydu, ruhun şad olsun. Resulullah seni karşılarken yanında Bediüzzaman olacak. Çünkü üçünüz de aynı nesilden gelen insanlarsınız diyorum ve hepinize hürmetlerimi arz ediyorum efendim.